Balinalar uçak teknolojisine yön veriyor. Kambur balinaları diğer balina türlerinden ayıran en önemli özellik tırtıklı bir makasla kesilmiş gibi olan girintili çıkıntılı yüzgeçleridir. Balina yüzgeçlerindeki bu değişik yapı bilim adamlarının dikkatini çekmiş ve ortaya çıkan bazı sorulara cevap aramaya başlamışlardır. Bu özel şeklin balinaya nasıl bir etkisi vardır? Geçtiğimiz günlerde bilim adamları kambur balinaların yüzgeçlerindeki özel şeklin sırrını çözmek için bazı araştırmalar yaptılar. Kambur balinalar diğer balina türlerine göre son derece akrobatik hareketler yapmaları ile tanınırlar. Araştırmalara göre bu kadar verimli bir hareket kabiliyetine sahip olan bu dev canlılar bu yeteneklerini yüzgeçlerindeki özel girintili ve çıkıntılı yapıya borçludurlar. Böyle bir hareket kabiliyeti sağlayan bu yapı bilim adamlarına bazı konularda ilham kaynağı olmuştur. Günümüzde uçak kanatlarında kullanılan tasarımın pürüzsüz ve düzgün bir şekli vardır. Duke Üniversitesi araştırmacıları bu balina türlerinin yüzgeçlerinden yola çıkarak şu ana kadar kullanılan tasarımlardan çok farklı yeni bir model oluşturdular. Mühendisler tırtıklı yapıların eklenmesiyle oluşturulan model ile tırtıkların olmadığı modelleri birbirleriyle karşılaştırdılar. Tırtıklı kanatların durma açılarının tırtıksız kanatlara göre yüzde kırk daha iyi olduğu tespit edildi. Ayrıca havanın tırtıklı yapıları yüzde sekiz daha fazla kaldırdığı ortaya çıktı. Bir diğer avantaj ise geriye sürükleme kuvvetinin bu modelde yüzde otuz iki daha az olmasıydı. Araştırmayı yürüten bilim adamlarından L E. Howell, artan kaldırma kuvvetinin ve azalan geri itme kuvvetinin eş zamanlı olarak başarılmasının aerodinamik verimliliğini arttırdığını ifade etti. Bilim adamları sistemin detaylarını incelediklerinde tırtıklı yapıların kanat üstünde dönen girdaplara sebep olduğunu tespit ettiler. Bu girdaplar kanadın üstündeki havanın dağılıp arka tarafa gitmeden kanatlardan uzaklaşmasını engelliyor. Bu ise uçağın daha dik açılarda durmasını ve daha yüksek kaldırma kuvvetine sahip olmasını sağlıyordu. Bütün bu ayrıntılar göstermektedir ki balinaların diğer tüm özellikleri gibi yüzgeçlerindeki tırtıklar da rastgele tesadüflerin eseri olamaz. Doğadaki her detay gibi bunlar da ancak belli bir amaç için yaratılmışlardır. Göklerin, yerin ve ikisi arasındakilerin yaratıcısı, alemlerin Rabbi olan Allah, sonsuz ilmiyle kuşattığı tüm evreni hayranlık uyandıran kusursuz detaylarla birlikte yaratmıştır.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. O Allah ki yaratandır. En güzel bir biçimde kusursuzca var edendir. Şekil ve suret verendir. En güzel isimler O'nundur. Göklerde ve yerde olanların tümü O'nu tesbih etmektedir. O aziz, hakimdir.